Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var. Baştan başlamayacağım. Bir görüşme yaptım. Daha doğrusu bir telefon geldi ve Bordo Mavili ekibin gündeminde olduğu iddia edilen birçok futbolcuyla ilgili tarafıma açıklama yapıldı. Ben de sizlere bu bilgileri aktaracağım ve bunun ötesinde 2-3 önemli transfer haberi aktaracağım ki onlarla ilgili de tabii ki benim de sorularım oldu. Şimdi Trabzonspor'da varsa yoksa da o diyebiliriz. Beni arayan bir Trabzonsporlu dostum, daha doğrusu yönetici olan bir kişiden edindiğim bilgiler. Bahsi geçen futbolcuların büyük bölümüne yalanlama gelmişti. Bazılarına da gelmemişti. Bu soruyu da sordum. Bazı gelmeyenlerle ilgili neler düşünüyorsunuz diye. Şu anda ortam yanıyor, ateş ediyor. Trabzonsporlar da sabırsız, yeni dönem, yeni kadroyu bekliyorlar ve güncellemeye gidecek olan bir kadrosu olması gerekiyor. Kaldı ki bu noktada çalışmalar yapılıyor. Bunu gayet iyi biliyoruz. Ve futbolcularının büyük bir bölümüne de teklif geldiğini, isteyenlerin olduğunu ifade ettiler. Ve yerli birçok futbolcuyla anlaştıklarından bahsetmiştim ki bana söylenen 4 futbolcuyla el sıkıştıkları yönünde. Yani bu 4 futbolcunun kim olduklarını söylemeseler de biz anlaştığı isimleri hasbelkader tahmin ediyoruz. Kaldı ki bunların biri Salih Uçan, doğru ya da yanlış transfer bilemiyorum. Emre Akbaba ve bunun ötesinde aklımıza gelen, hani hep bahsediyoruz ya, bir başka isim de Cihan Çanak olabilir diye düşünenlerden biri. Kaldı ki Trabzonspor hem savunma hem orta saha hem ofansif anlamda çokça transferler yapacak. Altyapıdan gelen bir santrafor var demiştim, Poyraz Efe. Skorer bir futbolcu, Abdullah Hoca'nın elinde pişmesi gerekiyor. Acaba pişecek mi? Yani bizim diyor altyapıdan gelen diyor golcü bir ismimiz var. Kim herkes bunu atlıyor. Fakat Trabzonspor'a uzun yıllar hizmet edecek olan bir golcü olduğundan bahsetti. Ben de onun gibi düşünüyorum ama umarım Abdullah Hoca'nın elinde yok olup gitmez. Trabzonspor'da 6 numara arayışları var ama öncelikle şu muhabbeti bir tamamlayalım. Ve bakın 6 ve 10 numarada hangi futbolcularla flört halindeler, ne gibi gelişmeler var. Hemen aktaracağım, aktarmasına da videomda uzun sürebilir, affınıza sığınacağım. Karadeniz demindeki birçok futbolcuya da teklifler var. En başta Enis Bardhi, sizin beğenmediniz diyor. Enis Badi'ye ilgi var diyor, teklif var diyor. O zaman satın gitsin arkadaşlar dedim ya, satın gitsin. Yani düz bir futbolcu, bir var bir yok, bir iyi iki kötü. Olmaz böyle. Bordo Mavili ekibin formasını giyiyorsa hakkını vermeli. Yani istikrarlı futbolculara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki Çok deplasman yapan bir takım. Yani bir İstanbul takımı gibi değil. 8 maç deplasman dediğiniz zaman 8 tane takımları var. Onlar 8 deplasmanı İstanbul'da görüyorlar. Trabzonspor böyle değil ve haliyle yorgun düşüyorlar. Ve bu doğrultuda oyuncularının istikrarı bir hayli kıymetli. Ve evet, Enis Bardhi, buna benzer farklı isimlerden de bahsetti. Torreira'ya sordum. Torreira ile ilgili sesi çıkmadı. Kulüpten bir yalanlama geldiğini biliyoruz ama çok ses çıkmadı. Torreira aslına bakarsan Trabzonspor'un radarında ancak pahalı olan bir futbolcu olmasından dolayı herhalde bu konuda onu biraz daha geri plana atmış durumdalar. Yani pahalı futbolcular oluyor ya, hani rakamsal bazda, maaşlar bazında Trabzonspor'un boyunu aşan bütçelerle karşısına geldikleri zaman ister istemez veya istemeye istemeye farklı futbolculara evrilmek durumunda kalıyorlar. Şimdi Fortunas'tan bahsetmiştim sizlere. Hani Olympiakos'un 10 numarası bonservisi elinde olacak, 30 yaşında ve dinamik bir 10 numara olduğundan bahsetmiştim. Onunla ilgili şöyle söyledi. Kendisi söyledi. Hani ben de yayına verdiğimden dolayı sık sık sakatlanan bir futbolcu. Müzmin sakatlığı bulunuyor. Bu yüzden kendisinden vazgeçti. Kamara ile ilgili açıklama yaptı. Sorunlu bir futbolcu, bu yüzden gittiği kulüplerde barınamıyor. Biz de onu istemiyoruz diye. Fakat benim reddettiğim, hani olması daha iyi olur dediğim Masuras konusunda aynı fikirde ve sonuçta 3 sezon evvelki haliyle şimdiki halinden eser yok şimdi anlayışla beraber futbolcudan vazgeçtiklerini ifade etti ve ben de sevindiğimi belirteyim arkadaşlar. Yani Fenerbahçe karşılaşmalarını gördüğüm performansı asla dedirttirmişti. Trabzonspor bu transferi yaparsa büyük bir hayal kırıklığına uğrar. Hani Ndidi'den bahsetmiştim. Leicester City'nin futbolcusu. Hiç rakamına baktınız mı dedi. 4.250 bin avro maaş kazanıyor. Yani İngilizlerin alt liginde oynayan futbolcuları bile bu yüksek maaşları kazanıyorlar. Yani Trabzonspor'a gelmesi bonservisi elinde olsa dahi mümkün gözükmüyor ama Nijeryalı iyi bir sağlam bir orta saha. Yani buna benzer birçok ismi de çürüttü arkadaşlar. Güncelleme adına hemen geçelim. Güncelleme adına neler var? Şimdi iki futbolcudan bahsedeceğim demiştim. O futbolculardan biri de Glasgow Rangers'ın 30 yaşındaki ön liberosu. Hem orta saha oynuyor hem ön libero oynuyor. Ve oyuncu İngilizlerin servis ettiği habere göre baktığımızda Trabzonspor 6 numaralı formayı giyen Glasgow Rangers'ın 30 yaşındaki İngiliz orta sahasını gündemine aldığını belirtmişlerdi. Hala da belirtiyorlar. Futbolcunun Rangers ile olan sözleşmesi 31 Mayıs 2024'te sona eriyor. İskoç ekibi oyuncu ile sözleşme yenilemek istemiş. Bu şekilde ifade ediyorlar. Ancak Lundstram ilk görüşmelerde olumlu yanıt vermemiş ve 1.4 milyon euro kazanıyor. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Hani Ndidi dedim ya, Ndidi'nin 4.250 bin avro gibi bir maaş olduğunu bilmiyordum. Atlamışım diye. Yani bu yüzdendir ki hem Fenerbahçe hem Galatasaray'da isteyip de kadrosuna katamadığı bir futbolcu olsa gerek. Çünkü Hani 4.250 bin avro alt ligde kazanan bir futbolcu üst ligde Şampiyonlar Ligi'nde 5-6 milyon avro ister. Bundaki ona Türk takımları vermez. Ve Trabzonspor da bu 1.4 milyon euro kazanan futbolcuyla ilgili ilk görüşmelerini gerçekleştirdikten sonra ikinci bir görüşme daha gerçekleştirmiş ve o fiyatını da yükseltmiş. İyi bir oyuncu mu? Bana kalırsa sağlam bir futbolcu arkadaşlar. Güçlü, kuvvetli, 6 numarayı domine eden dinamik bir futbolcu ki hocası da onun kalmasını çok istiyor. Ancak anlaşma sağlanamıyor. Rakamsal boyutlarda sıkıntıları var. Bu durumu fırsata çevirmek isteyen Karadeniz Devi rakamını yükseltmiş. Bu da güzel bir şey. Yani o katılması halinde bambaşka bir orta sahadan bahsediyor olacağız. Ve bir diğer isim de o da hani gündeme pek gelmedi ama takip ediyoruz. Yani bazen Trabzonlu arkadaşlarımızdan da bilgiler alıyoruz. Çoğunlukla onlar bizden alıyor ama 8-10 numara pozisyonda oynayan Polonyalı futbolcu Zelenski Napoli'de oynuyor arkadaşlar. Bu sezon 27 maçı var. 4,5 milyon euro maaşı var. Buyurun buradan yakın şimdi. Tam Trabzonlu arkadaşlardan aldığım bilgi bu ama 4,5 milyon maaşı var. Aynı şekilde euro, bakın euro ve aynı şekilde sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Napoli kendisine yıllık 2,5 milyon eurodan yine bir teklif sunmuş. 3 yıllık bir teklif sunmuş ve oyuncu da sıcak bakıyormuş. Bana söylenen, yani aktarılan bu bilginin akabinde hızlı bir şekilde araştırma yaptım. İtalyanlar bu futbolcuyu bırakmak istemiyor. İki ayağında iyi kullanabilen, etkin kullanabilen 8-10 numara, asıl mevkisi 10 numara ama 8'de de oynayabilen, koşan ki Polonyalı futbolcuları bilirsiniz ve Trabzonspor'a gelenlerin büyük bölümünde başarılı olmuştu, iz bırakmıştı. Bu futbolcunun Bordo Mavili ekibe gelmesiyle birlikte çehresinde değişeceğini düşünenlerden biriyim. İyi bir futbolcu mu? İyi bir futbolcu. Polonya milli takımında da oynuyor. Fakat dediğim gibi fiyatı oldukça yüksek. Şimdi bu noktada 3,5 milyon Pepe'ye veren Trabzonspor acaba oyuncuya 3 milyon euro teklif eder mi? Ben zannetmiyorum ama yine gündemde olsun. Eğer futbolcu 2,5 milyon avro olayı gerçeği yansıtmıyorsa Trabzonspor'a evet diyeceğini düşünüyorum. Rafa Silva arkadaşlar, Galatasaray'ın teklifte bulunduğu bir 10 numara ama mükemmel bir 10 numara. Hani üst bant futbolcular diyoruz ya, bu isme de üst bant futbolcu diyebiliriz. Benfica'da oynuyor. Skorları alt üst etti. Gayet güzel bir sezon geçirdi. Ama Galatasaray onu ısrarla istiyor. Beşiktaş takip ediyor. Yıllık 2.1 milyon avro kazanıyor. Habere göre Galatasaray kendisine 3,5 milyon euro avrodan 3 yıllık teklif sunmuş. Beşiktaş ne kadar sundu onu bilmiyorum ama önemli bir futbolcu olduğunu belirtebilirim. Sağlam bir transfer olacak ama dediğim gibi bu rakamlar altında Trabzonspor ne kadar oynayabilir, ne kadar yarışabilir, kadrosuna katabilir.
Bu nokta hani 200-300 bin avro gibi farklar olsa tamam diyeceksiniz ama oyuncu dediğim gibi zaten 2.1 milyon euro kazanıyor. Hadi Trabzonspor'a kendisine 2.5, 2.750 gibi tekliflerde bulunsun. Galatasaray zaten 3.5 milyon avroluk teklifte bulunmuş. Bekleyip göreceğiz. Kim alırsa sağlam bir takviye yapmış olacağından bahsederek videomu burada noktalıyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.